Ludwig, Bloodborne'un ünlü öğretmeni ve kahramanı. Healing Church tarafından Yharnam'ı canavarların elinden kurtarmak için kurulan ilk avcı birliğinin başıydı. Kılıcıyla adalet getirdiğine inanıyordu. Canavarları katlederken bu eylemi kutsal bir görev gibi gördü. Ama zamanla kilisenin kana olan takıntısı büyüdü. Kan her şeyi iyileştirir. İnancı insanların yöntemlerini de kararttı. Ludwig de bu girdabın içine çekildi. İyilik adına başlattığı mücadele yavaşça vahşete dönüştü. Savaşta kullandığı sembol haline gelen silahı Holy Moonlight Sword, ışıldayan bir kutsal kılıç, fiziksel bir silah olmanın ötesindeydi. İçinde kozmosun akıl almaz gücünü taşıyan bir sır vardı. Ama Ludwig'in yolu kanla kaplandı. Kilisenin yozlaşmasıyla birlikte o da dönüşmeye başladı. Zamanla insanlığını yitirdi. Ve en sonunda kil hamamlarının derinliklerinde şekilsiz bir yaratığa, bir lanete dönüştü. Ludwig the Accursed. Oyuncu olarak onu orada bulduğumuzda artık tanınmaz haldeydi. Ama dövüşün ortasında bir anlığına zihni berraklaşır. Holy Moonlight Sword'u gördüğünde kısık bir sesle şöyle der: "Holy Moonlight Sword, benim gerçek akıl hocam." Bu an Ludwig'in kalan son insanlık kırıntısıdır. Ve sonra o lanetli varoluş bizim tarafımızdan sona erdirilir.